Selam arkadaşlar. Bugün sizlere eFootball'da herkesin sıkça kullandığı dört bir iki üç dizilişinin özel bir versiyonunu anlatacağım. Ancak klasik dört bir iki üçten farklı olarak kanat oyuncusu kullanmıyoruz. Bunun yerine gizli forvet ve ofansif orta saha oyuncularıyla hücumu yönlendiriyoruz. Bu taktik doğru oyuncu seçimleriyle hem hücumda hem de savunmada oldukça etkili oluyor. Şimdi detaylara geçelim. Bu dizilişte santrforlar hızlı ve fırsatçı golcüler olmalı. Rakip defansın arasına sızabilen, bitiriciliği yüksek ve pozisyon bilgisi iyi olan oyuncular seçmelisiniz. İki ofansif orta saha, klasik on numaralar gibi değil, daha çok boşluk kovalayan ve rakip savunmanın dengesini bozan oyuncular olmalı. Gizli forvet ise bu sistemin en önemli parçalarından biri. Bu oyuncu yaratıcı bir oyun kurucu olmalı ama aynı zamanda hızlı ve uzaktan etkili şutlar çekebilmeli. Ben burada Phil Foden'ı kullanıyorum çünkü hem oyun görüşü yüksek hem de uzaktan sert şutlar atabiliyor. Ancak siz isterseniz Dybala veya Griezmann gibi oyuncuları da tercih edebilirsiniz. Defansif orta saha için ön libero en iyi seçenek. Bu oyuncu savunmayı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda rakibin hücum organizasyonlarını keserek takımınızı ileriye taşır. Burada fiziksel gücü yüksek, kesici özelliği olan oyuncular tercih edilmeli. Tchouaméni, Rodri veya Casemiro gibi isimler bu rol için oldukça uygun. Bek oyuncularınızın kesinlikle savunmacı bek olması gerekiyor. Bu sayede hem defansta sağlam kalırsınız hem de hücuma kontrollü bir şekilde çıkabilirsiniz. Eğer hücumcu bekleri tercih ederseniz defansınız daha kırılgan hale gelebilir. Stoperlere gelirsek, ben ikisini de oyun kurucu stoper olarak kullanıyorum. Bu sayede defanstan oyun kurarken daha rahat pas bağlantıları yapabiliyorum. Ancak defansın daha sert olmasını isterseniz, birini yok edici oyun tarzına sahip bir stoperle değiştirebilirsiniz. Bu dizilişi uzun topla kontra atak oynayarak da kullanabilirsiniz. Eğer hücum hattına uzun boylu ve fiziksel gücü yüksek oyuncular koyarsanız, uzun paslarla rakip savunmayı kolayca aşabilirsiniz. Özellikle Haaland, Lewandowski veya Osimhen gibi oyuncular burada çok etkili olabilir. Bu taktikle hem topa sahip olup rakibin dengesini bozabilir hem de kontra ataklarla hızlı hücum edebilirsiniz. Doğru oyuncu tercihleri ve iyi bir oyun anlayışıyla savunmada sağlam, hücumda etkili bir takım oluşturabilirsiniz. İlk uzun YouTube videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla taktik, ipucu ve efsanevi maç analizleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.